Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hollanda Ligi'nde Heerenveen ile P S V Eindhoven karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Heerenveen ile başlayalım. otuz altı puanla onuncu sırada yer alan Heerenveen ilk dönem P S V Eindhoven'e iki sıfır kaybetmişti. seksen bir puanla lider durumda olan P S V Eindhoven, en yakın rakibi Feyenoord'un ligin bitimine dört maç kala dokuz puan üzerinde ve bu karşılaşmayı kazanıp şampiyonluğunu kutlamak istiyorlar. Oldukça etkili olan P S V Eindhoven son iki maçında on bir gol kaydetti, şampiyonluk maçında da kazanırlar. M S iki bir nokta yirmi iki on dokuz kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.